Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerimiz, değerli öğrencilerimiz, değerli ilim talebelerimiz, kıyasi amillerin beşincisine ismi tafdile gelmiştik. İsmi tafdile kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Diyor ki vel hamisu, beşincisi, kıyasi amillerin beşincisi ismu tafdili, ismu tafdildir. Tafdil ne demek değerli kardeşlerim? Yüceltme ismi demek. Ululama demek. Yani bir şeyi söylerken onun büyüklüğünü ve yüceliğini ifade etmek demektir. Ve huve, bu ismu tafdil ya'melu amele fi'lihi, fiili gibi amel eder. Yukarıdan beri hep böyle söylüyor. İsmi fail için, ismi mef'ul için, sıfatı müşebbeh için, hepsi için böyle söylüyor. Şimdi ismi tafdile geldik. Bu da fiili gibi amel eder dedi. Nahvu ma min raculin ahsene fihil hilmu minhu fil ilmi. Ma min raculin, hiçbir adam yoktur ki, hiçbir kimse yoktur ki ahsene fihil hilmu, onda hilim yumuşaklık en güzel şey olmamış olsun. Minhu, ondan, fil ilmi, ilimde. Yani ilimde hilim sahibi olan hiçbir kimse yoktur ki ondan daha güzel birisi olmuş olmasın. Allah alem, inşallah düzgün Türkçe kurmuşuzdur diye ümit ediyorum. Türkçemiz bozuk. Pekala. Burada ismi tafdil nedir değerli kardeşler? Burada ismi tafdil ehsenu kelimesidir. İsmi tafdil ehsenu, ekberu, afdalu gibi bu kalıpla ef'ale kalıbından gelen kelimeler ismi tafdildir. Yüceltme sıfatı ifade eder. Ehsenu en güzel, ekberu en büyük, afdalu en faziletli vesaire. Burada ehsenu fiili nedir? Ya'melu amele fi'lihi, fiilinin ameli gibi amel eder diyor. Pekala, fiili ne ve nasıl yani onun gibi amel eder? Bu ehsene fiilinin, bu ehsene kelimesinin ismi tafdilin fiili hasene yahsunu fiilidir değerli kardeşler. Ondan türemiştir bu ehsene kelimesi. Hasene yahsunu kelimesi nedir? Lazimi bir fiildir. Bu nasıl merfu almakla manası tamamlanıyorsa ehsene kelimesi de merfu almak zorundadır. Fakat bunun diğerlerinden bir farkı var. Bu aynı zamanda iki şeyi birbiriyle kıyaslamayı da getirir ismi tafdiller.
O zaman bir kıyas edilen şeyle bir de kıyas vardır. Kıyasla kıyas edilen şeyin arasında min harfi ceri diye bir şey kullanılır. Evet, bu söylediğim şeyler çok böyle hani teorik bilgiler, onu pratikte göstereceğiz inşallah. Yani bu örnek değil de başka bir örnek versem mi diye şu anda düşünüyorum. Başka bir örnek vereyim. Muhammedun. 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 Şöyle bir örnek verelim. Ahsenu. Muhammed çok daha güzeldir. Hulukan. Yok. Muhammedun ahsenu hulukuhu. Hulukuhu. Muhammedun ahsenu hulukuhu min kimden olsun mesela? Zeyd'in olsun mesela. Muhammed'in ahlakı Zeyd'den daha güzeldir. Muhammedun ahsenu ismu tafdil. İsmu tafdil. İsmi tafdildir. Yani yüceltme ismi. Yani yüceltme ismi. Yani büyütme, ululama. Muhammedun Muhammed ahsenu çok güzeldir. Neyi? Hulukuhu ahlakı. Muhammed'in ahlakı çok güzeldir. Kimden? Min. Min. Zeyd'in, Zeyd'den. O zaman burada Muhammed ile Zeyd arasında bir kıyaslama var değil mi? Muhammed ile Zeyd arasında bir kıyas yapılıyor. Muhammed'in ahlakının Zeyd'den daha güzel olduğunu anlatıyor. O zaman Muhammed ile Zeyd arasında bir kıyaslama yapılıyorsa bu kıyaslamanın arasında cümle içerisinde bir tane min edatı kullanılması gerekiyor. Az önceki söylediğim şey bu. Pekala. Ehsenu kelimesi, ehsenu kelimesi ismi tafdildir. Peki bu merfu alır. Merfusuyla manası tamamlanır. Merfusu şudur. Huluku. Huluku kelimesi. Huluku kelimesini aldığı zaman fiili gibi amel etmiş olur.
Ya örneğimizi, kitaptaki örneğimizi yazmak istemeyişimin nedeni uzun bir cümle. Her bir kelimesine kafanız takılabilir diye yazmadım. Yazabiliriz de yani. مَا مِنْ رَجُلٍ أَحْسَنَ ف۪يهِ الْحِلْمُ مِنْهُ fil ilmi, ilimde ondan, şöyle diyelim, herhangi bir مَا مِنْ رَجُلٍ أَحْسَنَ ف۪يهِ الْحِلْمُ, hiçbir kimse yoktur ki, hiçbir kimse yoktur ki onda hilim, yumuşaklık olmamış olsun. Nerede? İlimde. Yani ilimde ahlakı güzel olan ya da yumuşak olan hiçbir insan yoktur ki ondan daha güzel insan olmuş olmasın diye tercüme edebiliyorum. Allah affetsin bizim bu kadar bozuk Türkçemizi. Pekala değerli gençler, nereye geldik? Ve sadisu, altıncısına geldik. Kıyasilerin altıncısına geldik. O da el masdaru, mastardır. Mastarı da ben bu derste işleyeyim. Ondan sonra ismül mudaf, mudaf olan isme geçelim ve orada kalalım ve daha sonra bir video yapalım. El masdaru, mastar nedir? Fehuve, bu mastar eydan ya'melu amele fi'lihi, fiilinin ameli gibi amel eder. Nahvu yuhibbullahu teala i'ta'en lehu abduhu fakiran dirhemen. Allahu Teala yuhibbullahu Teala, Allahu Teala sever. İ'taen vermeyi, lehu onun için, abduhu kulu için vermeyi sever. Fakiran bir fakir kul için, dirhemen herhangi bir para, herhangi bir dirhem, herhangi bir mal mülk vermeyi Allahu Teala sever. Pekala. Burada <clears throat> mastar nedir değerli kardeşler? İ'taen kelimesidir. İ'taen kelimesi ne yapmıştır? Fiili gibi amel etmiştir. Mastar ne olmuştur? Abdu kelimesi fail merfu olarak abdu kelimesini almıştır. Ve fakiran kelimesi de mansup bir kelime olarak almıştır. Nedir bu? Mastar. O zaman fiili gibi amel etmiştir. A'ta yu'ti fiili. A'ta yu'ti fiili. Pekala nasıl amel eder? A'ta yu'ti fiili fail alır. Aynı zamanda iki tane mef'ul alır. Peki bu almış mı? Almış. Fakiran fakir. Birinci mef'ul. Dirhemen ise ikinci mef'ul. İşte bu internet üzerinden ya da video kayıtları yaparak ders yapmanın yani ne kadar verimli olduğu konusunda çok tecrübeli değilim diye ilk videolarımda konuşmuştum ya. Yani ben şimdi burada yani karşımda canlı talebem olsa o talebe ne anlıyor bu cümlelerden, ne kadar anlayamıyor? Yani nedir ne değildir bunu karşılıklı konuşmak istiyorum ki talebe dersi anlayabilsin. Aksi halde burada ben anlatıyorum.
Siz ne kadar anlıyorsunuz, ne kadar anlayamıyorsunuz çok fark edemiyorum. Aslında bir eğitimci kimse, ben bunu yaşıyorum derslerimde şahsen. Bir eğitimci kimse anlattığı dersi hayalinde gerçekleştireceği bir öğrenci portresi orta standartlı, çok zeki değil, çok hani zekası düşük değil, orta standartlarda bir talebenin ne kadar anladığını ya da anlamadığını anlar ders yaptığı zaman bir hoca. Bunu ben yaşıyorum anlattığım derslerde. Fakat şimdi şu ders mesela, bu bir talebenin şu maddeyi çok iyi anlayacağını tahmin etmiyorum. Yani bir tane mef'ul almak, iki tane mef'ul almak. Yani iki tane mef'ul alan fiiller nelerdir? Oraya girmek lazım. Tek mef'ul alan fiiller nelerdir? İşte kalbi fiiller girecek devreye vesaire vesaire. Yani onun için bazı şeyler canlı keşke olabilseydi de ders yapabilseydik ama bu da bu derslerin ya da internet üzerinden ders yapmanın kaderi diyelim inşallah kardeşler. Yedincisine geldik. El ismül mudaf. Ondan sonra sekizincisi var. El ismul mubhemut tam ve dokuzuncusu ma'nel fi'l diyeceğiz ve üç maddemizi işleyeceğiz ve ondan sonra Allah nasip ederse vel ma'neviyyu diyeceğiz. Manevi amillere geçeceğiz ve devam edeceğiz yolumuza inşallah. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.